Ya ben oyuncaklarla oynamaktan çok sıkıldım. En iyisi Hazal ablama söyleyeyim de dışarı çıkalım birazcık. Hazal abla, Hazal abla, bir gelir misin?
Efendim. Efendim Niloya.
Hazal abla ben çok sıkıldım. Birazcık dışarı çıkalım mı?
Olur. İlk olarak maskemizi getireyim ben. Bekle Niloya'cığım.
Tamam.
Abi bir tanesi de benim, bir tanesi de senin. İşte oldu.
Ama Hazal abla ben maske takmak istemiyorum.
Ta- takmak zorundasın Niloya. Ben de taktım bak. Hadi o zaman dışarıya çıkalım. Hadi Niloya gidelim. Suyumu da aldım. Aa Arif sen de buradaydın. Evet Hazal. Hadi parka gidelim. Hazal ben yoruldum. Şimdi gidelim mi? Gidelim. Geldik.
Hazal abla kaydırağa binelim mi?
Binelim.
Aa!
Niloya. İyi misin?
Kolum acıyor.
Geçti mi Niloya?
Evet birazcık geçti.
Daha iyisin değil mi?
Evet Hazal abla.
Biraz sallan sallanacakta sallayayım mı?
Olur.
Biraz da ben de binmek istiyorum.
Tamam.
Abla iki sallar mısın?
Tamam.
Ne baba?